Selam, ben Alepha. Bu videoda üç nokta sekiz yamasında gelecek olan yeni karakterden bahsedeceğiz. Şu an üç nokta altı yamasındayız ve üç nokta yedinin gelmesine daha on üç gün var. Bu cuma günü de üç nokta yedi yaması için bir canlı yayın düzenlenecek. üç nokta yedide yeni karakter olarak sadece Siren geliyor. Rerun alacak olan karakterler henüz belli değil ama yeni karakter bir tane olduğu için en az üç karakterin rerun alması bekleniyor. üç nokta sekiz yamasında gelecek olan karakter dün duyuruldu. Bu karakter Penacony bölgesi ilk geldiğinden beridir beklenilen bir karakter olan Constance. Constance'ın yayınlanan tanıtım gönderilerinde karakterin oyundaki isminin Dahlia olarak geçtiğini görüyoruz. Aslında tanıtım gönderisinde isminin hala Constance olduğundan bahsediliyor. Ama oyun içinde The Dahlia olarak göreceğiz. Bu karakterin varlığından ilk olarak yayınlanan bir fragman sayesinde haberdar olmuştuk. Bu fragmanda Destruction yolunun Aeon'u, yani tanrısı olan Nanook için faaliyetler gösteren bir ekipten bahsediliyor. Annihilation Gang adındaki topluluğun Everflame Mansion adındaki bir ekibi var. Constance ve dört farklı karakter bu ekipteler. Liderleri ise Duke Inferno diye biri. Annihilation Gang, Destruction'ın yolundan gidip Nanook'un ilgisini çekmeye çalışan bir grup olsa da Antimaterial Legion gibi doğrudan Nanook ile bağlantılı bir grup değil. Nanook'un amaçları doğrultusunda ilerliyorlar ama Nanook tarafından fark edilmiş ya da onaylanmış bir ekip değiller. Bu yüzden farklı ekipler tarafından yeterince saygı görmemişler. Bu ekibin lideri olan Duke Inferno aslında istedikleri saygınlığa erişebilmek ve Nanook'un ilgisini çekebilmek için Penacony'deki festivalde saldırı düzenlemeye karar veriyor. Ama Acheron Duke Inferno ile karşılaşıyor ve bu ekibin iyi bir amacı olmadığını fark edince liderlerini öldürüyor. Bu bilgiyi Acheron hakkında yayınlanan bir fragmandan öğreniyoruz. Acheron için ekibin liderini öldürmek pek de zor olmamış. Hatta lideri öldürüp ekibi dağıttıktan sonra isimlerini bile unutuyor. Duke Inferno'nun ölümüyle zaten pek de disiplinli olmayan bu grup dağılıyor ve bir süre Constance ve diğer üyeler hakkında bir bilgi alamıyoruz. Duke Inferno ve ekibi Penacony'deki festival için davet aldıkları zaman davetiye olarak onlara bir müzik kutusu gönderiliyor. Acheron Duke Inferno'yu öldürünce bu müzik kutusu onun eline geçiyor. Daha sonra hikayede bu müzik kutusuna Black Swan erişiyor. Acheron'un tam olarak ne yaptığını bilmeyen Black Swan, Duke Inferno ve ekibinin nasıl dağıldığını anlayabilmek için müzik kutusunun üzerinde duran anılara göz atıyor. İlk başta her şey normal gidiyor. Black Swan, ekibin Penacony'ye düzenleyecek oldukları saldırının planını konuştuklarını öğreniyor. Ama anıların devamını incelemeye devam ederken birisi tarafından engellenmeye başlıyor. Anıların bir kısmı birisi tarafından silinmiş gibi. Anılarda ilerlemeye devam ettikçe birden Constance ile karşılaşıyor. Constance, Black Swan'ın anılara baktığını fark ediyor ve onun zihni içinde konuşmaya başlıyor. Black Swan'a kimsin sen diye soran Constance'ın bunu nasıl yaptığı henüz bilinmese de sadece bunu yapabilmesiyle bile ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor aslında. Buradan Constance'ın bir şekilde Remembrance ile ilgisi olduğunu da anlayabiliriz. Black Swan'a engel olması ve anıları bu şekilde manipüle edebilmesi bunu gösteriyor. Tam da Amphoreus hikayesinin bitiminden sonra Constance'ın gelecek olması da tesadüf değil bence.
Hikayenin bu kısmında Constance'ın kendisine Dahlia dediğini de görebiliriz. Ya da kendi benliği içinde farklı bir oluşumdan bahsediyor. Amphoreus hikayesi üç nokta yedi yamasında sona erecek. Buradaki hikayeden sonra üç nokta sekiz yamasında Penacony'ye geri döneceğiz. Constance'ın da içinde olacağı bu hikayede büyük ihtimalle bu karakterin tam olarak kim olduğunu ve nasıl bir güce sahip olacağını öğreneceğiz. Karakterin gücü henüz tam olarak belli değil. Ama ben şahsen belli bir mekaniğe bağlı olmasından çok birden fazla mekanikle uyumlu olmasını istiyorum. Yani mesela hem D O T takımıyla hem Acheron'la hem de Break takımlarıyla kullanılabilen bir karakter olursa sevinirim. Ama fazla şey istiyorum galiba. Sizin karakter hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Karakteri almayı düşünüyor musunuz? Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İçinde aylık Express Supply Pass, üç yüz otuz Oneiric Shard ve bin doksan Oneiric Shard paketi bulunan çekilişe katılmak için sponsorum hesap nokta com nokta tr'nin sitesine giriş yapıp üstteki çekilişler kategorisine tıklayarak benim adıma açılmış olan çekilişe katılabilirsiniz. Eğer Oneiric Shard paketlerini daha önce almadıysanız bonuslarıyla birlikte geliyor.